Ukrayna-Rusya gerginliğini soracağım ve bavul ticaretine etkisini, maliyet ne kadar oldu, zarar etti tabii ki bavul ticareti yapanlar. En son durum nedir efendim?
Peki, öncelikle şunu söyleyeyim. Ukrayna'nın bizim pazardaki payı %17, Rusya'nın %26, hatta %27'leri buluyor. %16, %27 ile %17'yi topladığınızda %43'lere, %42'lere falan tekabül eden bir rakam çıkıyor ortaya. Yani hakikaten baktığınızda gerçekten söylüyorum, bu çok ürkütücü bir rakam. Çünkü bir pazarın bir anda %40'lara varan bir düşüş yaşaması ekonomik anlamda, siz ki ekonomik anlısınız, facia gibi bir şey olur. Bir kere çok ciddi anlamda bir tedirginlik söz konusu esnafta. Bu düşüşten, bu tedirginlikten, bu kavgadan veya işte artık adını ne koyuyorsanız bundan kaynaklanan bir durum söz konusu. Dolayısıyla da zaten kademeli olarak gelen bir şey vardı, bir sıkıntı söz konusuydu. Ta aslında bu Rusya-Ukrayna gerginliğini bence biraz böyle geriye gitmek lazım. Ta o kadife devrim veya turuncu devrim dediğimiz o günden bugüne kadar bakmak lazım. O günden bugüne kadar almak lazım. Çünkü aslında içerideki kargaşa, içerideki siyasi kavga, içerideki siyasi problem o gün başlamıştı. Çünkü niye? Rusya içerideki hakimiyetini bir nebze kaybetmişti. İktidar Avrupa yanlısıydı. Halk Avrupa'yı istiyordu ama Rusya da kopmak istemiyordu Ukrayna'dan. Ve dolayısıyla o günden bugüne kadar içeride sürekli bir sıkıntı söz konusu, sürekli bir daralma, bir problem söz konusuydu. Vatandaştaki alım güçleri ciddi anlamda düşmeye başlamıştı. Biz bunu hissediyorduk, biliyorduk içten içe. Ama tabii son 3-4 aydır içerideki olaylar, hükümetin gitmesi, yeni bir hükümetin kurulması bunun son noktasıydı. Bunun patlak veren noktasıydı aslında. Ama tabii burada yine şu aslında bugün Rusya'nın Kırım üzerinde hak iddia etmesi veya oraya askerini sevk etmesi veya gemilerini oraya yönlendirmesinin aslında ana nedeni şu. Rusya Ukrayna üzerindeki hakimiyetini kaybetmeye doğru gidiyor. Orada aslında diş biliyor.
Evet, tabii ekonomik açıdan bakmak istiyorum. Ben siz deftere ne kadar zarar yazdınız bu en son 2-3 ay içinde?
Ya doğrusunu isterseniz son 3,5-4 ay içerisinde deftere yazdığımız son rakam %30'ları buldu. %30 düşüş söz konusu. Ukrayna ile alakalı özellikle söylüyorum. Ama bugün son bir haftadan itibaren Rusya'yı da üzerine eklemeye başladık. Ve bu %30-35'leri falan bulmaya başladı ki bu korkunç bir şey.
Evet, peki buradaki bavul ticareti yapan özellikle esnafın size nasıl bir Önerisi veya tepkisi oluyor? Yani bir önlem alınıyor mu? Ya siz önümüzü nasıl görüyorsunuz? Ne gibi bir önlem alacaksınız maliyet zararını azaltmak için?
Yani şimdi aslına bakarsanız uluslararası bir sorunda çok fazla önlem alamazsınız. Çünkü sizin adınıza sizin hükümetiniz ancak önlem alabilir, devletiniz ancak önlem alabilir. Karşı devlet önlem alabilir ama biz tüccarız, ticaret yapan insanlarız. Bizim önlem alma sadece ancak üretimlerimizi durdurabiliriz, ancak üretimlerimizi düşürebiliriz. Ancak koleksiyonlarımızı ona göre hesaplayabiliriz. Ama bu bir anlık bir sorun, bir anlık bir patlak. Yani tekstilde ha deyince veya hemen hareket edemezsiniz. Çünkü üretim halinde olan, koleksiyon halinde olan, üretilmiş olan bir sürü ürününüz olmuş olabiliyor. Dolayısıyla ama biraz önce işin başına söylediğim tedirginlik söz konusu. Çünkü ticarette eğer önünüzü göremezseniz çok ciddi anlamda karamsarlığa doğru gidersiniz. Şu an esnafta hem tedirginlik söz konusu hem karamsarlık söz konusu. Çünkü ortada bir sorun var. O sorundan kaynaklanan bir tedirginlik, bir de ortadaki sorundan kaynaklanan önünü görememe gibi bir şey söz konusu. Dedim yani biraz 17-26 rakamlarının üstte topladığınızda şimdi bu kadar hesabı kitabı bir anda düşürmeye kalkarsanız çok ciddi bir problemle karşı karşıya kalırsınız. Yani neticede eğer bu sorun bu şekilde devam ederse istihdamdaki düşüşleri de görmeye başlayacağız. İşten çıkarılmalar, batan firmalar, zarar edenler, çok ciddi bir denge aslında, ciddi bir unsur var burada. Onun için umuyoruz en azından biz tabii devletimiz, hükümetimiz muhtemelen çıkarlarımızı düşünüyordur, çıkarlarımızı ona göre hesaplıyordur. Onların işine zaten biz karışma gibi bir şey söz konusu olamaz ama görünen o ki eğer bu sorun bu şekilde devam ederse buradaki düşüşler daha yukarılara doğru çıkacak.
Evet, peki ihracat konuşmak gerekirse tabii bu olaylar ihracata nasıl yansıyacak 2014 ihracatına ve kısa bir 2013 değerlendirmesi yapalım. Ne kadarlık bir karşılaştırırsak fark beklersiniz, büyüme olsun?
Şimdi şunu söyleyeyim, zaten aslında Türkiye İhracatçılar Birliği'nin veya İstanbul Hazır Giyim İhracatçılar Birliği'nin öngördüğü 1.7 gibi bir artış söz konusuydu. 2013'te o hedefi tutturduk, evet doğru. Rusya'dan sonra ikinci en büyük partnerimiz Ukrayna 333 milyon dolarla, bu da bir gerçek. Ama tabii bu 2014'te böyle olur mu? Biraz buna bakmak lazım, biraz bunu irdelemek lazım ama eğer bu sorunlar bu şekilde devam ederse sanki böyle olmayacak gibi geliyor bana. Görüyorum yani en azından ben öyle görüyorum. Yani ihracatı bu anlamda baktığınızda, bu bağlamda baktığınızda ihracatı etkileyecektir. Çünkü neticede sizin ihracat yapabilmeniz için karşı tarafta yerleşik bir grubun olması gerekiyor. O yerleşik grubun da orada kendini güvende hissetmesi gerekiyor. Yani karşı tarafta eğer yerleşik bir grup yoksa, kendini güvende hissetmiyorsa sizin oraya ihracat yapmanız söz konusu olamaz. Şu an itibariyle Ukrayna'dan aldığımız haberler, tabii oradaki sivil toplum örgütleriyle karşılıklı yaptığımız görüşmelerde henüz daha Türk iş adamlarına, Türk şirketlerine yönelik herhangi bir sıkıntı söz konusu değil.
Ama sorun böyle devam ederse ortada bir sıkıntının söz konusu gelmesi, sıkıntının olması muhtemelen.
Yani hedef 2014'te ihracatta büyüme ne kadardı, ne kadar bir küçülme tahmin edersin?
Yani şimdi öngörülen aslında artıştı. 1.7, 1.7 bir artış düşünüyorduk. Öyle bir hesaplama yapılmıştı. Ama şu an itibariyle bizim pazardaki payı %17 olarak hesaplarsanız bu durumda %17'lik bir kesin ihracatta bir düşüş olacağının ifade edilebilir yani.
Evet. Peki rubleyi soracağım çünkü ruble de düşüyordu son 2 aydır. Ruble nasıl etkiledi ruble TL ticareti?
Ya zaten aslında son dönemlerde biliyorsunuz rublenin Türkiye'de kabul görmesi, TL'nin de Rusya'da kabul görmesi bir dönem yaşadığımız o sıkıntıyı aşabilmekti. Karşılıklı yapılmış iyi niyet sözleşmeleriydi bunlar. O süreçte evet o işe yaradı, atlattık onu ama sonrasında süreç bitince tekrar dolara bir dönüş oldu. Şu an rubleyle çok fazla satışın olduğunu söyleyemeyiz. Öyle bir rakam zaten yok.